Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve ona ummadığı yerden rızık verir. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Talak Suresi 2 ve 3. ayet. Ey Allah'ın kulları! Kuşkusuz Allah'ın en sağlam kulpuna sarılın. Sağlam kulp, kelime-i şehadet üzerinde sebat etmek demektir. Bu manalar şu ayeti kerime ile ne güzel çakışıyor. Doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. O halde kim tağutu reddedip Allah'a inanırsa kopmayan sağlam kulpa yapışmıştır. Bakara Suresi 256. ayet. Bu şu demektir. Allah birdir. Hz. Muhammed Allah'ın gönderdiği peygamberdir. Bu arada namazınızı kılın, zekatınızı verin ve hac ederek Allah'a saygınızı gösterin. Oruç tutun. Hak Teâlâ'nın helal ettiğini helal bilin ve size neyi haram ettiyse onları da haram bilin. Numan bin Kavkal Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve "Ya Resulallah, helali helal bilsem, haramı da haram bilsem ve farz namazlarımı kılsam cennete girer miyim?" dedi. Efendimiz de evet dedi. Cennete girersin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine şöyle devam etti. Kardeşlerimi gördüğünüz zaman benden onlara selam ve sevgilerimi iletin. Selman radıyallahu anh, Ya Resulallah, senin kardeşlerin biz değil miyiz dedi. Efendimiz onlara, sizler benim ashabımsınız, saygıdeğer kimselersiniz. Benim kardeşlerim ise benden sonra geleceklerdir. Beni görmeden iman getirip tasdik edeceklerdir. İşte Allah'tan korkan bu kimselerdir. Siz de Hak'tan günahlarınızın bağışlanmasını dileyin ki o da derhal merhamet etsin buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, doğrusu kardeşlerimizi görmek isterdim dedi. Biz de ya Resulallah, senin kardeşlerin bizler değil miyiz dedik. O da siz ashabımsınız, kardeşlerim ise benden sonra geleceklerdir. Hepinizi Havz-ı Kevser başında bekliyorum buyurdu. Kaynak İbn Mace. İki cihanın serveri ve saadet semasının ayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuşmayı vefatından 5 gün önce yaptı. Mizacı gayet normaldi, hastalıktan eser yoktu. Daha sonra ağlayarak ve görenlerin yüreğini dağlayarak minberinden indi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın hanesine geldi. Ama onun asıl menzilinin neresi olduğunu kim idrak edebilir ki?
Başını yastığına dayadı, gözlerinden kanlı yaşlar akıttı. Dünyadan göçeceğini anlayınca, ey darda kalanlara medet eden Rabbim, yüzümü dergahına tuttum, medet senden dedi. Hak Teala Azrail'i gönderdi, selam etti. Sen benim Habibimsin, bana gel dedi. Ben seni bütün kainattan daha faziletli yarattım. Ben sana müştakım ey dost, canını bana yollamaya hazırlan. Cenab-ı Allah Azrail'e onun yanına izinle gir. Ruhunu yavaşça al ki perişan olmasın dedi. Melekler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefat edeceğini işitince ölümünden korkup ağlaştılar. Arşı taşıyan melekler de feryat edip ağladılar. Azrail aleyhisselam bile onun ölümüne yanıp yakılarak onlarla birlikte o da ağladı. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde 8 melek yüklenir. Hakka suresi 17. ayet. Melekler şöyle ağlaşıyorlardı. Eyvah! Allah'ın sevgilisi Muhammed Mustafa da malı mülkü terk ederek dünyadan göçüyor. Efendimizin vefat ederken fazla malı mülkü yoktu. Bu ifade az bir şey için de olsa söz gelimi söylenmiş olmalıdır. Azrail meleklerle beraber yeryüzüne indi. Geldi, peygamberin kapısında durdu, hiç soru sormadı. Cebrail'in orada olduğunu görünce, ya Cebrail, Hak Teala onun canını kabzetmemi buyurdu. Bu kesinlikle olacaktır dedi. Azrail şöyle dedi. O Hakk'ın sevgili kulu izin vermedikçe yanına girmeyecek ve canını almayacağım. Allah Teala Resulünü uzun yaşamak ve Rabbine kavuşmak arasında serbest bıraktı. O da Rabbine kavuşmayı tercih etti. Cebrail Azrail'den bunları işitince ağladı. Ne edeyim, celil olan Allah'ın hükmü budur dedi. Çünkü her nefis ölümü tadacaktır. Cebrail aleyhisselam ağlayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdi. Kişi dostuna niçin ağlamasın ki? O, onun gerçek dostuydu. Çünkü ona 23 sene vahiy getirmiş ve Sidre-i Münteha'ya kadar miraca çıkarmıştı. Ondan sonra da yeryüzüne belki de hiç gelmeyecekti. Efendimiz, ey kardeşim Cebrail, neden gözlerinden sel gibi yaşlar dökerek bu kadar ağlıyorsun dedi. O da, ey sevgili dost, niçin ağlamayayım? Benim dertli canımın tabibi sendin. Cebrail, ya Resulallah, Azrail huzurunuza girmek için izin istiyor dedi. Bu sözü işitince Allah'ın nur saçan o kandili ağladı. Azrail'e izin verdi, o da saygıyla içeriye girdi.
Ey Peygamber! Biz seni hakikaten bir şahit, bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Allah'ın izniyle nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Azrail huzura girdi. Saygı ile güzel bir selam verdi. Efendimiz de hiç canı sıkılmadan selamını güzelce aldı. Ben Ahmed-i Muhtar'ın ayağının tozuyum diyen Mevlana bile ölüme Şeb-i Arus yani düğün gecesi diyordu. Efendimiz Refik-i Ala'ya yani en yüce dosta kavuşacağı için üzülmez, sevinir. Azrail'e, ey kardeşim söyle, bu kadar yol kat ederek beni ziyaret etmeye mi geldin? Yoksa Hakk'a iletmek için ruhumu kabz etmeye mi geldin? Sebebi ziyaretin bu ikisinden hangisidir dedi. Azrail dedi ki, ey dostum, ey Muhammed, beni dinle. Dilersen seni ziyaret edip bir şey demeden geri döneyim. Eğer istersen ruhunu kabzedeyim. Hakk'ın huzuruna varasın. Efendimiz bu sözü işitince içinde bir ıstırap duydu. Ağladı. Hak Teâlâ doğru söyledi. Şüphesiz her can ölümü tadacaktır dedi. Azrail de döndü. Ey sevgili, ağlama. Çünkü ben canını alırken sana anandan daha şefkatli davranacağım dedi. Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Mümin alnı terleyerek can verir. Müminin canı ter olarak çıkar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözden sevinerek, oh ne güzel, Rabbime gidiyorum dedi ve biraz açılıp kendimi toparlamam için bana biraz vakit ver dedi. Ashabımı, ensarımı göreyim. Gözümün nuru Ali'yi, Fatıma Zehra'yı görerek neşelenmek isterim. Gözümün nuru torunum Hasan'ın yüzünü göreyim. Hem gözümün nuru Hüseyin'e hasret duyarak gitmeyeyim. Azrail, dediklerini işittim. Ben Rabbinin de senin de emrinizi dinlerim dedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha ağladı. Ya Resulallah, seni görmezsem ben kimin yanına gideyim dedi. Daha sonra Hazreti Ali ile Fatıma Zehra geldiler. Ömrünün sona erdiğini bildiler. Arkadan Hazreti Hasan'la Hüseyin efendilerimiz geldiler. Yüzleri ay ve güneş gibiydi, belki daha da güzeldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunların yüzlerini görünce içi açıldı. Sabaha kadar ah edip için için ağladı. Fatıma, babacığım niçin ağlıyorsun? Mübarek gözlerinden niçin yaşlar akıyor dedi. Efendimiz buyurdular ki, niçin ağlamayayım? Sizden ayrılıyorum. Çünkü Azrail gelmiştir, ondan kurtuluş yoktur dedi. Hak Teâlâ'dan başka kimse baki kalmaz. Bütün mahluklar fani olacaklar. Bundan kimse kurtulamayacaktır.
Onun zatından başka her şey fanidir. Bütün Ehl-i Beyt feryat halinde ağladılar. Hazreti Fatıma da eyvahlar olsun, hasret elinden, firkat elinden diyerek ağladı, sızladı. Babasına Allah'tan beni sana tez kavuşturmasını ve rahat etmemi istemeni dilerim dedi. Efendimiz de kızım Fatıma çabuk yanıma gel dedi. Fatıma da gelince onu öptü ve onunla konuşmaya başladı. Bana ailemden senden önce hiç kimse gelmeyecektir ve yarın ahirette cennetin en büyük hatunu sen olacaksın. Olayı Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölüm döşeğindeydi. Fatıma'nın kulağına bir şey fısıldadı. Fatıma ağladı. Daha sonra bir şeyler daha söyledi. Bu sefer de güldü. Sebebini sorduğumda daha sonra bana şöyle anlattı. Babam bana ruhunun kabz olacağını haber verdi. Ben de ağladım. Sonra da ailesinden ona ilk kavuşacak olan kişinin ben olduğunu söyleyince güldüm. Bir rivayette de mümin kadınların efendisi yahut bu ümmet kadınlarının efendisi olmaya razı değil misin dedi. Ben de buna sevindim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytiyle vedalaşırken Bilal-i Habeşi radıyallahu anh geldi. Müminlerin toplanması için ezan okudu. Hem peygamberimize selam verdi. Ya Resulallah, namaz vakti dedi. Efendimiz de Hak sana kıyamet gününde en iyi mükafatlar versin dedi. Şimdi ben canımla meşgulüm, vücudum çok zayıfladı, derdimle meşgulüm dedi. Git Ebu Bekir'e söyle, imam olsun, namaz kıldırsın. Onu kendime vekil ettim, başa geçsin dedi. Hazreti Ayşe, Ya Resulallah, o yaşlı bir kişidir, yüreği yufkadır, sesini kim işitir dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de o imam olsun, bütün işlerinde onu destekliyorum dedi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh mescide geldi. Hazreti Ebu Bekir'in namaz kıldırması için ezan okudu. Hazreti Ayşe'nin babasının imam olmasını istememesi, insanların peygamberin yerine geçecek birinden hoşlanmayacaklarını düşünmesinden ve babasını bu riskten kurtarmak istemesindendir. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Müslümanlar, sözüme kulak tutun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediklerine iyice kulak verin. Biliniz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi canı ile meşguldür.
Ey Ebu Bekir! Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senin namaz kıldırmanı buyurdu. Ashaba senin imam olmanı buyurdu. Ashab da bunu can kulağıyla dinleyip hepsi ağlaştılar. Bilal ağladı ve şöyle dedi: Allah'a yemin ederim ki eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahat olsaydı asla mescitten uzak kalmazdı. Ebu Bekir radıyallahu anh da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrini tutup mihraba geçti. Resulullah'ın durduğu yere durmak istedi. Ashab saf saf olup tekbir aldılar ve Ebu Bekir'e uydular. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin secde ettiği yere bakınca kafası darmadağın oldu. Ağladı, inledi, firkat elinden eyvah diye sızlandı. O kadar ağladı ki ağlamaktan sanki iki pare oldu. Ağlarken şöyle diyordu: Ya Resulallah, ne yazık ki gül cemalini göremeyeceğiz. Hem gökyüzünden de vahiy gelmeyecek. Bütün ashab da Allah onlardan razı olsun yüksek sesle ağlaştılar. Gözlerinden öyle yaş akardı ki onu görsen kızıl kan sanardın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunların ağlaştığını görünce Hazreti Ali'ye bunların neden bu kadar sayha ettiklerini sordu. O da ya Resulallah, senin için figan ederler, yanaklarına gözyaşlarını armağan ederler dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Rabbi, Resulüne biraz rahatlık ver de Müslümanlarla bir namaz kılsın, ulu Hazretine tazarru ve niyaz etsin dedi. Sen duayı kabul etmeye layıksın. Sen her şeye kadirsin. Bunun üzerine vücuduna biraz rahatlık geldi. Bu son rahatlığı ölüm rahatlığı idi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz hafiflik hissedince Hazreti Ali ile Fadıl bin Abbas'a yaslanarak onların yedeğinde mescide geldi, mescide ayak bastı. Ashab da bunu bilip ellerini kaldırdılar. El çırpıp alkış yaparak Ebu Bekir işitsin de namazda Peygamber Efendimiz'e uyusun istediler. Ebu Bekir bunu işitince mihraptan geri çekilsin dedi. Kendisi ise Ebu Bekir'e yerinde dur, ilk safta dur ve bana uy diye işaret etti. Efendimiz de yürüyerek imamın yerine geçti ve öne durdu. Oturarak imamlık etti, ashab da ona uydu. Biraz çabalayarak namazı bitirdi. Yüzünü çevirip ashaba döndü. Onlara doğru yolu göstermek için nasihat etti. Ey Müslümanlar! Birlik, beraberlik olun. O zaman cihat sizinle güç bulur dedi. Allah size merhamet etsin. Haliniz nedir? Niçin el çırptınız? Ellerinizle ne demek istediniz? İmam ne zaman yanılırsa tesbih edin, Subhanallah deyin. Tesbih erler içindir. Maksatlarını bununla ifade ederler. El çırparak işaret etmek ise bu da hatunlar içindir. Onlar da muratlarını bununla yerine getirirler. Tesbih erkekler içindir, el çırpmak da kadınlar içindir.
Fakirlere, yoksullara ve yetimlere iyilik etmek size vaciptir. Sizin için görevdir. Yabancıya, imdadı kesilenlere, darda kalanlara iyilik edin. Sözümü tutun, doğru yola gidin. Size söylemedim mi? Size nasihat etmedim mi? Risalet görevimi tam olarak yerine getirmedim mi? Ben Allah için din düşmanları ile cihat etmedim mi? Çünkü ben gerçekleri Allah için biliyordum. Kur'an'ı size gece gündüz okumadım mı? Namaz emrini de gereği gibi yerine getirmedim mi? Oruç ayı Ramazan'ı tutun demedim mi? Dahi hac edin, Allah'ın evine sığının demedim mi? Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede 1 milyon aboneye ulaşarak yaptığımız bu çalışmaları çok daha büyük kesimlere ulaştıracağız inşallah. Destek veren herkesten Allah bin kere razı olsun. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Orada da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Instagram olan herkesi beklerim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.